Merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar,
Benim adım Ayşe.
benim adım Muhammed.
Ben de Mehmet. Bu iki güzel çocuğun babasıyım. Onlarla birlikte bugün sizlere e, ilk videomuzu çekiyoruz.
İşte biz.
Uzun süre e, bir oyuncak almak isteyen iki güzel çocuğun bu oyuncak almak yerine daha farklı bir projeye geçiş yapmasıyla ilgili aslında bu videolar başladı. E, Lego'nun pahalı e, dijital bir oyuncağı vardı.
En pahalı setlerinden biri.
En pahalı setlerinden biriydi. Biz bu seti almak yerine e, yani Lego almayı düşünüyorduk.
Lego olmayı düşünüyorum.
Bunun için uzun bir süre aslında çocuklar para biriktirdiler. Ayşe ve Muhammed ve Elif aslında iki yüz euro kadar biriktirdiler.
iki yüz euro biriktirdik.
Akabinde e, bunu almak yerine bu şekilde bir şeyler yapmayı tercih ettik.
Evet.
Çünkü e, çok pahalıydı ve sınırlıydı.
Çok pahalıydı ve şey
Bu şekilde bir şeyle sınırları zorlamak istedik. üç D yazıcı aldık. Burada gördüğünüz bütün oyuncakları aslında e, hepsini üç D yazıcıda yaptık ve inanılmaz güzeller.
sanırım üç D yazıcıda yaptım.
Biz elimizde mor filament olduğu için mor ve mavi filamentimiz vardı. Şu an hepsini e, mor ve mavi olarak genelde bastık. Her şeyi gösteremiyoruz. Masanın üzerine yerleştiği kadar gösterdik size. Ama e, hayallerimiz e, inanılmaz derecede zirve yapmış durumda. E, bir sürü aksiyon alıp bir sürü güzel şey yapmayı planlıyoruz şu aşamada.
Evet.
Bugün ne yapacağız Ayşe?
Engellerden kaçan
Engellerden kaçan robot yapacağız.
Engellerden kaçan robot yapacağız.
Araba parçası gibi şeyler kullanıyoruz ama araba değil.
Bu aslında bizim e, farklı bir Bluetooth'la çalışıp ön tekerlekleri sağa sola dönen bir araba şasemiz. Biz bugün biraz bunu değiştireceğiz. E, e, bunu değiştireceğiz ve sarhoş önde sarhoş tekerleği olan, arkada iki tane motoru olan, birbirinden bağımsız çalışan iki motoru
Ve
şeyleri
olan bir engelden kaçan robot yapacağız, değil mi Muhammed? Bana Muhammed malzemeleri tanıtır mısın kartlardan?
ilk önce ben söyleyeyim.
İlk önce sen söyle o zaman Ayşe.
Bu teker, iki tane tekerlek, bir tane sarhoş tekerlek, iki tane motor, altı voltluk,
Evet, iki yüz elli R P M'lik bir e, motor. R P M neydi? Bir dakikada, bir dakikada döndüğü hızdı.
Arduino
iki yüz elli, bir dakikada iki yüz elli devir dönüyor aslında bu.
hız dönüyor.
Evet.
Arduino Uno kart,
Evet.
mesafe sensörü ve onun yuvası ve onun eşyaları, dokuz voltluk pil.
Mesafe sensörü. Evet. Evet. Şimdi Muhammed kalanları yapsın. Uno'dan başla istersen bir daha Muhammed.
Şunları
Uno'yu kablosunu ve jumper'ları anlat istersen.
Ee, U S B kablo bu. Yazdığımız yazılımı Arduino Uno'muza yüklemek için. Burada jumper kablolarımız var.
Dişi, erkek, dişi, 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 erkek dişi olmak üzere üç çeşit kablomuz var aslında.
Evet. Burada dokuz wattlık pilimiz için soketli bir tane bağlantımız var.
Evet.
Bunu Arduino'muza takacağız şu soketinden. Sonra burada iki, ta iki tane motor e, hareket ettiren E, iki tane motor hareketi ettiren bir tane motor sürücümüz var.
Evet.
Sonra burada motorlarımızı yerleştirmemiz için e, aparatlarımız var, vidalarımız var. Bunlar sarhoş tekerleklerimizi yerleştirmek için. Burada sumalarımız var. Burada şahseleri yükseltmek için.
Hı hı.
Burada burada alt şahse, burada üst şahse var.
Yükselticilerimiz var. Evet.
Bu kadar.
Arduino'ların kaç çeşidi var Muhammed? Gösterelim.
E, üç.
Üç çeşidi var. Onu
Biri Uno, biri Mega, biri Nano.
Biri nano.
Nano. Biz e, orijinal Arduino'yu almadık.
Almadık.
Klonunu aldık.
Klon.
E, klon da bizim için iş görür e, ve herhangi bir sıkıntı yaşamadık. E, mesafe sensörümüz ultrasonik bir mesafe sensörü. E, H C S R sıfır dört.
H C S R sıfır dört.
E, servo motorumuz e, S G doksan'da herhalde, öyle hatırlıyorum. E, bu en basit, en küçük e, servo motorlarından biri.
İyi ben sandım.
Pilimiz şarjlı bir pil. Biz bunu tercih ettik çünkü bütün projelerimizde güç kaynağı olarak şu anda dokuz voltluk bir pil kullanıyoruz.
İki tane almıştım.
Sonra, sonra sekiz, sonrasında ise şeye geçeceğiz. on sekiz bin altı yüz elli e, lityum pillere geçeceğiz. Şu an için dokuz voltluk piller bize yeterli olacaktır. Evet, e, masanın üzerinde görmüş olduğunuz işte hareketli filimiz, ondan sonra diğer e, oyuncaklarımızın hepsini ve araba şasilerimizi e, ve bağlantı parçalarının hepsini üç D baskı cihazında tasarlayarak bas-, bastık.
He.
Bunların hepsini Ayşe ve Muhammed'le birlikte yaptık. Bu süreçte bana çok katkı sağladılar.
Bir tane daha yap.
Bütün seçimleri yaparken e, bana yardımcı oldular. Kendilerine çok teşekkür ediyorum.
Bir de bir tane.
Ben de bu süreçte elimden geldikçe onlara yardımcı oldum.